Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel e, Emanet dizi setinden Yusuf'la olan çok özel görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Sadece e, kamera önünde değil, kamera arkası da e, Sıla Türkoğlu Yusuf'la çok güzel ilgileniyor e, ve Yusuf'u sette herkes beğeniyor. Sıla Türkoğlu da onu çok seviyor. Dizide e, çok sahneler Yusuf'la olduğu için herkes çok beğeniyor ve e, seviyor Yusuf'u. Ben de sizler için yeni karelerini sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Özel görüntüleri paylaşacağım. Takipte kalırsanız sizler de detaylı bir şekilde bilgi alırsınız arkadaşlar. Ee, iyi seyirler diliyorum. Ee, ve Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın e, yepyeni karelerini görmek için kanalıma abone olun ve yorumlarınızı bekliyorum.